İyi günler. Borsa nereye gidiyor? Endeks nerede? Herkese iyi günler. Borsa on üç bin bin üç yüz yetmiş puanla bin dört yüz arasında bir mekik dokuyacak arkadaşlar. bin dört yüz kırıldığı zaman da bin beş yüz. E, bu aşı haberleri ve Merkez Bankası'nın yirmi dört Aralık'ta yapacağı e, faiz artırımı beklentisiyle birlikte borsada alışlar devam etmektedir. Yalnızca kağıt bazında hisselere önem verin. Tekstil, elektrik, e, gıda ürünlerinin ön planda olacağı bankalarla birlikte e, bankaları takip edelim. E, ve borsamız e, önümüzdeki günlerde Ocak ayından itibaren yabancıların da girmesiyle yüzde elli yüzde elli olan şu an yabancı Türk sayısının yabancıların daha üst seviyelerden alışları geleceğini tahmin etmekteyim ve borsayı üst seviyeye çıkacaktır. Ve kağıtlar e, şu anki değerinden bir iki kat fazla e, hareketli olacak. Herkes e, kendine dikkat etsin. Herkese bol şans. Herkese Allah hayırlı uğurlu kazançlar eylesin. Hoşça kalın.